Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Son günlerde herkesin yavaş yavaş başına gelmeye başlayan bir hata var. Herkes oyuna girmekte zorlanıyor. Bana da çokça bildirim geliyor. Biz hatayı çözdük. Çok basit bir çözümü var. Sebebi e, E A C dosyalarının e, güncellendikten sonra bazı sistemlere uyum sağlayıp kendini e, otomatik olarak güncelleyememesi. Bu hatayı alıyorsanız eğer, başlatma hatasını, client'i açtınız, her şey normal, oyuna başlat dediniz ve bir başlatma hatası alıyorsunuz. Bu hatayı aldığınız noktada linki aşağıya bırakacağım. Bu linke gireceksiniz. Bu linke girdikten sonra şurada easy anti cheat nokta exe var. Buna tıkladığınız zaman normal şartlarda indirmesi lazım. Ama böyle bir hata alırsanız, e, Chrome kullanıyorsanız Chrome'dan hemen One Click V P N kullanarak bunu yükleyebilirsiniz. V P N'inizi açtıktan sonra sayfayı yenilediğiniz zaman masa üstüne kaydedebilirsiniz. Masa üstüne kaydettiniz. Ben daha önce yaptığım için yapmayacağım. Bunun dışında, e, şunun da altını çizeyim. Opera'nın zaten kendi V P N'i var. Oradan da elde edebilirsiniz. Oradan da indirebilirsiniz bu dosyayı. Hemen bilgisayarıma geliyorsunuz. Artık C'de mi D'de mi hangi klasörde ise x seksen altı program dosyalarını açıyorsunuz. Normal olan Easy Anti-Cheat. Buraya giriyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey indirdiğinizi buraya atıp hedefteki dosyayı değiştir. Ee, devam devam dedikten sonra oyununuz açılacaktır. Buradan sonra probleminiz çözülecektir. Dosyanın linkini aşağıya bırakıyorum. Çok basit bir çözüm. iki saniye içinde oyuna girebileceksiniz. Umarım herkes için faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.